Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle Huawei Watch 4 Pro'nun hep beraber incelemesini yapacağız ama masada gördüğünüz gibi birçok akıllı saat var. Yani bu akıllı saatlerden zaten biraz sonra bahsedeceğim. Hepsini inceledim ayrı ayrı ama biraz dediğim gibi ya bu akıllı saat Watch 4 Pro'yu incelemek için bence biraz Huawei'in bu ekosistem tarafındaki durumunu tam olarak anlamak lazım. Şimdi bunu anlamak için de ben geçtiğimiz günlerde bir röportaj yaptım. Huawei'nin akıllı saat tarafındaki en tepesindeki yönetici Rico Zhang'le arkadaşlar bir röportaj yaptım. İzlemeyenler varsa mutlaka mutlaka bu röportajı izlesin. Şimdi bu röportaja baktığınız zaman şöyle bir şey görüyorsunuz. Huawei'nin akıllı saat pazarındaki rotasını ben çok net bir şekilde anlayabildim. Bu arada Rico Zhang zaten tanıştığım yani en yüksek seviyedeki Huawei yöneticisiydi ve oradaki röportajda da söyledim. Yani normalde bizim gibi gazetecilerin yani Rico Zhang gibi insanları Çin pazarında falan görmeleri böyle teleskopla falan ancak görebiliriz biz bu insanları. Bu insanla oturup sohbet etmek, konuşmak, Türkiye'deki durumu aktarmak, özellikle mesela şunun gibi yani ben artık çöp diyorum buna. Pislik içinde arkadaşlar şu Huawei Watch Ultra'yı arkadaşlar insanların neden kullandığını anlatmak, Huawei tarafındaki beklentilerimizi sağlamak açısından sizlerin bana sorduğu, sizlerin bana söylediği şeyleri onlara aktarmam konusunda çok ama çok başarılı bir röportaj olmuştu. Dediğim gibi izlemeyen varsa da mutlaka izlesin. Şimdi aslında masadaki şu anda 4 tane saat var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Huawei Watch D var. Tansiyon ölçen bu akıllı saat var. Bununla beraber Huawei'nin bence herhalde akıllı saat pazarında devrim niteliği taşıyan saatin içinden kulaklık çıkan Huawei Watch Buds'ı da arkadaşlar burada. Bununla beraber yine Huawei Watch Ultimate serisi burada ki bir akıllı saatin herhalde gelebileceği son noktalardan bir tanesi. Ve bugün de incelemesi yaptığımız Huawei Watch 4 arkadaşlar Pro yine şu anda masamızda. Şimdi bakın ben bu saatlerin dördünü de uzun süreli olarak kullandım. Şimdi bu incelemeye bak, yani ben açıkçası incelemeleri şöyle yapıyorum saat tarafında, bunu biliyorsunuz. Birinci kısımda tamamen deneyimlerimi aktarıyorum ve pil tarafından bahsediyorum. İkinci kısımda saatin arayüzünü sizlerle paylaşıyorum ki inanılmaz bir arayüz var arkadaşlar. Bakın Huawei artık böyle saat arayüzünü öyle bir noktaya getirmiş ki yüksek tarama hızı sayesinde iş bambaşka bir noktaya gelmiş. Sadece tarama hızı değil, örnekleme hızı konusunda da gerçekten de işin başka bir noktaya doğru geldiğini görüyoruz. Ya 60 Hz ekran tarama hızı falan filan değil. Baktığınız zaman o kadar iyi bir örnekleme hızı var ki siz akıllı saatin ekrana dokunduğunuz andan itibaren akıllı saat sizi hissetmeye ve bu noktada çalışmaya başlıyor. Bu da yine bence Huawei Watch 4 Pro'nun en büyük gelişimlerinden bir tanesi, arayüz tarafında kusursuz çalışıyor. Son kısımda ise arkadaşlar şu anda Huawei P60 Pro burada. Bu akıllı saatin arkadaşlar Huawei sağlık uygulamasında nasıl göründüğünü, bize ne sunduğunu o tarafta sizlerle paylaşacağım. Özellikle soru soran çok fazla insan var. Abi peki Apple ekosisteminde çalışıyor mu çalışmıyor mu diye çok fazla soran insan var. Özellikle arkadaşlar Apple ekosisteminde çalıştıralım ki bu noktada insanların kafasında bu saatler sadece Huawei akıllı telefonlarla çalışır, İşte iOS'la çalışmaz, iPhone'la çalışmaz gibi bir soru işareti varsa da bunları tamamen ortadan kaldıralım. Zaten klasik işlerimizden bir tanesi Mustafa Kılıç'ı aramasak olmaz. Direkt olarak tıklıyoruz ve Mustafa Kılıç şu anda aranıyor.
Valla ses şu anda, evet şu anda sesi sona aldım. Bakalım ses nasıl geliyor. Şu anda mikrofon da burada.
Alo.
Mustafa'cığım merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın Mustafa?
Vallahi iyidir abi, iyidir. Abimlerdeydik, oturuyorduk öyle. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi iyiyim. Ben de şu anda bir test yapıyorum. Bir ses testi yapıyorum ama şu anda anladığım kadarıyla sesimin bir akıllı saatten geldiğini fark etmedin.
Evet. Yani gayet iyi geliyor sesin abi.
Evet vallahi senin de gayet iyi geliyor sesin. Huawei Watch 4 Pro'yu şu anda test ediyorum da.
Evet.
Bu arada da senin haberin olmadan şu anda kayda alıyorum Mustafa. Ama ya bu testleri senle yapmasam da olmuyor Mustafa.
Tamam, gayet iyi. Olsun, alıştık abi. Olun, aynen öyle abi. Katılıyorum ya.
Ya seninle yapmak çok güzel Mustafa.
Yani Huawei'nin ses testleri dublörü mü olsam, asistanı mı olsam, ne olsam öyle.
<laughs> Ay kardeşim olabilir. O zaman çok teşekkür ediyorum sana Mustafa.
Ben teşekkür ederim. Ses gayet iyi abi, onu söyleyeyim yani. Şu an herhangi bir sorun yok.
Çok sağ ol. Valla senin sesin de çok güzel geliyor. Zaten dediğim gibi yani eğer ses özellikle böyle habersiz bir şekilde aradım ki yani ses böyle kötü geliyor olsaydı muhtemelen söyleyecektin zaten ama iyi geldiğine sevindim.
Evet abi. Evet. Evet, gayet iyi abi.
Evdeki herkese selamlarımı ilet.
Baş üstüne abi.
Hadi.
Aleykümselam, sana da kolay gelsin.
Çok sağ ol abicim. İyi akşamlar. Hoşça kal.
Görüşürüz abi. İyi akşamlar.
Görüşürüz abi. Gördüğünüz gibi ses arkadaşlar karşı tarafa da oldukça güzel gidiyor. Benim de açıkçası karşı taraftan da aldığım ses oldukça yeterli. Huawei Watch 4 Pro ses tarafında da adı gibi Pro bir deneyim bizlere sunuyor. Şimdi genel kullanıcı deneyimimi aktarmam gerekirse baktığınız zaman Huawei Watch GT3 Pro'larda işte Watch Ultimate'lerde falan baktığınızda 10 günlere varan şarj süreleri görebiliyorsunuz. Şimdi en önemli detaylardan bir tanesi şu. Bu saatin şarj konusunda 4 ve 5 gün civarında sizlere performans sağladığını söylemek lazım. Baktığınız zaman eSIM desteğine sahip bir saat için bana sorarsanız oldukça başarılı bir performansa imza atıyor diyebilirim. Şimdi bundan bahsetmek istemiyorum şu saatten ama mesela Watch Ultra arkadaşlar bu akıllı saatse eSIM desteği olmadan bu akıllı saati arkadaşlar ben 2 gün kullanabiliyorum sadece. Eğer eSIM'de açıksa, eSIM'i kullanıyorsanız, Wi-Fi kullanıyorsunuz arkadaşlar bu akıllı saati bir gün civarlarında belki 1,5 gün civarlarında kullanabiliyorsunuz. Bu da aslında Huawei Watch 4 Pro'nun şarj tarafında ne kadar başarılı olduğunda bir göstergesi. Şimdi birçok insan bana şunu da soracak. Abi okey, bu akıllı saatin pil tarafı bize bunları sunuyor. Ne kadar süre şarj olacaksınız? Şimdi arkadaşlar bakın kutu içinden çıkan kablosuz şarj aparatıyla ben bunu Huawei P60 Pro'nun içinden çıkan 88 wattlık da hızlı şarj desteğine sahip arkadaşlar şarj aletini takıp bunu şarj ettiğimde saat 23.30'da %5 pilimiz varken yarım saat sonra saat tam 12'de %57 pilimiz olduğunu gördüm. Yani yarım saatte %52 şarj olabildi ki gerçekten de oldukça iyi bir değer. Saat 12.30'da yani teste başladığımızın tam arkadaşlar bir saatin sonundaysa bu üründe %90 pil vardı. Bir saatte %90 civarında, %85 civarında şarj olabildi. 1 saat 10 dakikadaysa akıllı saatimizin sıfırdan %100'e kadar şarj olabildiğini görebiliyoruz. Bu bence yine açıkçası Apple Watch Ultra'ya göre çok çok daha iyi, hatta iki katı daha iyi bir süre diyebiliriz. Bundan dolayı da Huawei'yi tebrik etmek lazım. Hızlı şarj desteğini sadece arkadaşlar akıllı telefonlara değil ki baktığınız zaman Birçok marka şu anda akıllı telefonlarına bile arkadaşlar bu kadar hızlı bir şarj <laughs> desteği sunamazken akıllı saatlerde bu kadar hızlı şarjları görmek de oldukça sevindirici. Şimdi bakın ben bununla ilgili bir tane daha test yaptım. Çok enteresan ve çok daha değişik bir gösterge diye düşünüyorum. Huawei Watch 4 Pro'nun arkadaşlar Wi-Fi'ini açtım ve saat 12'de %100 pilimiz varken yattım. Sabah 8 civarlarında uyandığımda saatte %85 pil kaldığını gördüm ki tüm gece boyunca arkadaşlar %15 pil tükettiğini gördüm. Bu çok yüksek bir değerdi. Ama bir sonraki gece yine %100'de arkadaşlar saat 12'de pilim varken yattım. Sabah uyandığımda ise Wi-Fi kapalı bir şekilde arkadaşlar bu kez test yaptığımda sadece %2 pil tüketti. Bu noktada Wi-Fi'ye bağlı olmadan bununla beraber eSIM'i açık olarak arkadaşlar bu ürünü kullanmanın şarj tarafından nasıl bir performansa imza attığını da kendiniz görebilirsiniz. Bu noktada arkadaşlar bu akıllı saatleri kullanırken özellikle zaten göstereceğim arayüzde şebeke seçimini otomatik olarak yaparsanız en azından ihtiyacınız olmadığı ya da kullanmadığınız anlarda Wi-Fi'ye ya da eSIM'e geçiş yapmadan arkadaşlar bu ürünü kullanmanız olanak sağlanıyor ve bu sayede çok daha iyi bir pil performansına ulaşabiliyorsunuz. Şimdi benim Huawei Watch 4 Pro ile ilgili söyleyeceğim şey şu ya da aslında Huawei saatlerle ilgili söyleyeceğim şey şu. Eğer bakın arkadaşlar sizin için yani bir akıllı saat kullanırken en önemli alım kriteri, en önemli kullanım kriteri nedir diye soruluyorsa ve sizin de cevabınız abi işte Kaan Arlı'yı ara, işte Cansu Demirtaş'ı araysa, eğer sizin için önemli olan kriterler bunlarsa o zaman gerçekten de bak Apple Watch tarafına kayabilirsiniz. Ama yok abi bak benim için önemli olan bunlar değil. Yani ben şöyle kirli görünen bir akıllı saat kullanmak istemiyorum ki şimdi bana diyeceksin ki abi bunun işte metal kordonlusu da var. Göstereyim abi. Evet, metal kordon var. Bak burada abi metal kordon. Arkadaşlar bu metal kordon 9500 liraydı. Zam gelmeden evvel. Şu an ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bu metal kordon var evet bunda. Yani buna bir 29 bin lira para veriyordunuz. Bir de bunu arkadaşlar bir 10 bin lira da metal kordonla veriyordunuz. Hani bunu da hesaplamak lazım. O yüzden bu tarafta eğer işte onun metal kordonu da var diyecekler varsa var ama ekstradan bir 10 bin lira da para vermeniz lazım. Şimdi benim için önemli olan kriter bu değil. Sadece dikte değil diyorsanız benim için önemli olan daha kaliteli bir görünüm, işte daha fonksiyonel bir kullanım, tansiyon ölçebilen bir akıllı saat, aileme vereceğim, anneme babama sürekli olarak tansiyonlarını kontrol edebilsinler diyorsanız ya da kullanıcı deneyimi konusunda bambaşka bir şey ortaya koyabilsin, yani ben kulaklığımı akıllı saatin içinde taşıyabileyim falan diyorsanız, bununla beraber ben yanında bir doktor taşıyayım istiyorsanız işte o zaman arkadaşlar Huawei ekosistemi sizin tercih edebileceğiniz tek seçenek gibi görülüyor. Ki ben arkadaşlar zaten az önce de söyledim. Rico Zhang'le yapmış olduğum toplantıda bunları söyledim. Yani insanların Huawei akıllı saat yerine eğer bir insan Apple Watch alıyorsa bunun tek sebebi dikte dedim. Yani Siri dedim. Sesle yazabilme, siz sesle saati kontrol edebilme dedim. O da bana Özellikle Türkçe geliştirmesiyle ilgili önümüzdeki dönemde çok daha fazla iyi, hızlı hareket edeceklerini söyledi. Çünkü Türkiye pazarı akıllı saat konusunda inanılmaz bir şekilde Huawei tarafından gelişiyor. Zira geçtiğimiz günlerde yaptığımız bir toplantıda arkadaşlar sevgili Kaan Arlı da hepinizin tanıdığı arkadaşlar Kaan Arlı bize şunu da söyledi. Huawei'in ilk 4 ayda Türkiye pazarında akıllı saat tarafında tam %40 büyüdüğünü söyledi. Bu akıllı saat pazarı böyle büyüdüğü sürece mutlaka mutlaka arkadaşlar bu sesli asistan hizmeti Huawei ürünlerinde de bizlere sunulacaktır diye hem düşünüyorum hem de umut ediyorum. Şimdi Huawei Watch 4 Pro'ya baktığımız zaman, özellik tarafına baktığımız zaman bence en önemli özelliklerden bir tanesi tabii ki Watch 3 Pro'ya göre arkadaşlar saatin ekranı ciddi oranda büyüdü ve 1.5 inçe geldi. Yani bayağı bildiğiniz Huawei Watch Ultimate'le aynı ekran kullanılıyor. Aynı ekran boyutu kullanılırken bununla beraber LTPO AMOLED ekran kullanılıyor. Parlaklık tarafında şunu çok net söyleyebilirim. Bugüne kadar gördüğüm en parlak ekranlardan bir tanesi Huawei Watch 4 Pro'da. Bununla beraber siyah ekran tarafında da çok ciddi bir iyileştirme var. %16.5'lik siyah ekran tarafında azaltma görüyoruz ki artık çok daha fazla ekran saatin alanında görebiliyoruz. Bununla beraber arkadaşlar şu an size ne kadar gösterebiliyorum bilmiyorum ama yansımalardan saatin ekranında bombeli bir tasarım var. Bu tasarım da bugüne kadar görmediğimiz bir detaydı. Saate gerçekten de bambaşka bir hava kattığını söyleyebilirim. Özellikle inceltilmiş çerçeveleriyle beraber saat tek kemeli kusursuz görünüyor. Bununla beraber saatimizde benim kullandığım saatte arkadaşlar bir kayış var. Burada tabii ki vegan bir kayış kullanılıyor ve bununla beraber baktığınızda yan taraflarda ise havacılık sınıfı titanyum gövde kullanılıyor. Bu titanyum gövde 3 kat daha güçlü ve 2 kat daha sert olmasıyla da Huawei Watch 4 Pro'nun tasarımını zirveye taşıyor. Şimdi bizim kullanmış olduğumuz ürün arkadaşlar Huawei Watch 4 Pro. Bununla beraber bir de Huawei Watch 4 var. Huawei Watch 4 arkadaşlar 46 mm. Huawei Watch 4 Pro ise arkadaşlar 48 mm. Açıkçası çok böyle cinsiyetçi bir yaklaşım olsun istemiyorum ama her iki ürün de böyle çok kadınlar içindir falan filan dersem ya yanlış bir şey söylemiş olurum. Huawei'nin kadınlar için tek kemeli mükemmel ürünleri var. Ama hani bu ürünler baktığınız zaman arkadaşlar yani bu Huawei Watch Ultimate falan bir kadın için uygun mudur diye soruyorsanız açıkçası ben Huawei Watch 4 Pro'nun da çok fazla kadınlar için uygun olduğunu söyleyemeyeceğim. En azından kendi eşimden söyleyemeyeceğim. Çünkü bu akıllı saatte check-up hizmeti var. Onun koluna takıp bunu test ettiğimde arkadaşlar en sona kadar takıyor ve biraz bileğinde de dediğim gibi bayağı bir büyük bir saatmiş gibi görünüyor. Bundan dolayı açıkçası Huawei Watch 4 Pro'yu, Watch 4'ü açıkçası incelemedim ama Watch 4 Pro'nun çok kadınlar için bir saat olduğunu söylersek yanlış da bir şey söylemiş oluruz. Rico Zhang'le yapmış olduğum toplantıda bana şunu söyledi. Huawei'in önümüzdeki dönemde özellikle sağlık konusunda çok daha agresif işlere imza atabileceğini söyledi. Ve Huawei'in akıllı saat pazarındaki aslında gelişiminin de bu yönde olacağını söyledi. Yani Huawei akıllı saat pazarına baktığımız zaman gerçekten de az önce de söylediğim gibi tamamen sağlık tarafına kendisini odaklamış bir şekilde hareket ediyor. Yani bir akıllı saatten Tansiyon ölçmesini beklemek gerçekten çok ama çok zordu ama şu anda artık bunlar mümkün. Hatta Huawei Watch 4 Pro'nun arkadaşlar Çin'de şeker ölçümü yaptığında altını çizelim. Henüz ülkemizde bu özellik kullanıma sunulmadı. Ama bence önümüzdeki dönemde bunun kullanıma sunulacağı ile ilgili de bilgiyi sizinle paylaşabilirim. Çünkü hatırlayacaksınız damar sertliği de en başta kullanılmıyordu ülkemizde ama daha sonra sertifikasyonların geliştirilmesiyle beraber bunlar da şu anda ülkemizde kullanılmaya başlandı. Kısa bir süre sonra Huawei Watch 4 Pro eğer şeker ölçümü yapmayla başlarsa vallahi değmeyin sağlıkçıların keyfine. Çünkü sokağa çıkıp arkadaşlar check-up yapayım mı size deseniz herkesten 10'ar lira para toplasınız. Vallahi zengin olursunuz. Arkadaşlar az önce söylediğim check-up hizmetiyle ilgili bu saatin bence en önemli detaylarından bir tanesi bu. Bakın buraya bastığımız zaman şurada bir check-up hizmeti var. Şu anda bakın buna tıklıyoruz ve ölçüm yap diyor arkadaşlar. Bakın hemen ölçüm yap'a tıklıyoruz. Hemen şuraya parmağımızı koyuyoruz ve susuyoruz. Şu an arkadaşlar test bitti ve gördüğünüz gibi toplamda 7 tane test, 7 tane de başarılı, bir tane anormal durum bulunmuş. Burada sadece akciğer fonksiyonlarıyla ilgili ortalama bir değerden bahsediliyor. Gördüğünüz gibi ortalama kalp atış hızım 85, kandaki oksijen satürasyonum 97, şu anda stres seviyem 51'de, deri sıcaklığımı gösteriyor. Bence en önemli şeylerden bir tanesi EKG çekiminde sinüs ritmim gördüğünüz gibi AFib belirtisi göstermiyor demiş. Bence bu önemli. Bununla beraber de tabii ki damar sertliği tarafı da benim için normal. Fakat ben çok sınırdayım. Onu da söyleyeyim ya, ben zaman zaman yaptığım testlerde bir tık damar sertliği bende var. Çünkü zaten yüksek tansiyon hastasıyım. Bunu da çok net bir şekilde buradan görebiliyorum. Saatte bunu takip ediyorum ama en azından şu anda damar sertliğimin normal seviyelerde olması, ara ara normal <laughs> seviyelerde olması oldukça önemli. Zaten ilaçlarımı da sürekli olarak kullanıyorum. Solunum tarafında gördüğünüz gibi arkadaşlar solunum kontrolünde de gayet ortalama bir değer alıyorum. Bu şekilde kendinize, çevrenize, dostlarınıza, akrabalarınıza, ailenize check-up hizmeti de sunabiliyorsunuz. Huawei her akıllı saatinde bize yeni yeni özellikler sunuyor. Bununla beraber nefes kontrolü de bunlardan bir tanesi. Nefes sağlığı, solunum kontrolü sayesinde arkadaşlar saate öksürerek, ki zaten bunu göstereceğim, saat sizin ciğerlerinizdeki problem olup olmadığını size söylüyor. Gerçekten tek kelimeyle muhteşem bir detay. Bununla beraber zaten bunları göstereceğim biraz sonra saat arayüzünde. EKG, damar sertliği ölçümü de yine bu saatten yapılabiliyor. Bununla beraber baktığımız zaman Huawei Watch 4 Pro hakikaten bir check-up hizmeti sunuyor size. Yani yanınızda gezdirebileceğiniz bir doktor diyebiliriz. Tek bir tuşa basarak 7 noktadan farklı farklı ölçüm yaparak arkadaşlar bir anda sizin kendinizi iyi hissetmeniz, bir anda sağlığınızla ilgili detayları sizlere söyleyebiliyor. Kalp sağlığı, kandaki oksijen seviyesi, stres, cilt sıcaklığı, EKG, damar sertliği ve solunum sağlığınızla ilgili arkadaşlar tüm bilgileri Tek bir dokunuşla alabiliyorsunuz. Bunlar bugüne kadar hiçbir akıllı saatte görmediğimiz özellikler. Yani az önce de söylediğim gibi eğer dikte sizin için tek bir alım kriteri değilse ve sağlığınız sizin için her şeyin başında geliyorsa, ki bence pandemiden sonra hepimiz için durum tam olarak bu. İşte o zaman Apple ekosistemine değil de kesinlikle ama kesinlikle Huawei ekosistemine ihtiyacınız var. Bununla beraber bu akıllı saatte düşme özelliği de var. Zaten biraz sonra arayüzde bunları paylaşacağım. Bu da bence yeni gelen özelliklerden ve oldukça da değerli özelliklerden bir tanesi. 30 metreye kadar dalış desteği arkadaşlar bu saatte bizlere sunuluyor. Ben çok dalış yapabilen bir insan değilim ama dalış yapmayı seven bir insansanız da özellikle bu dalış desteği sayesinde en ufak bir sorun yaşamayacaksınız. Android ve iOS tarafında en ufak bir sorun yok. Zaten biraz sonra Apple ekosisteminde size bunları paylaşacağım. Şimdi ne yapalım? Hadi gelin saatin arayüzüne biraz yakından bakalım. Daha sonra da arkadaşlar uygulamada bize ne sunulduğunu hep beraber sizlerle paylaşacağım. Benim saatle ilgili deneyimlerim bunlar. Huawei işi arttırmaya, işi geliştirmeye, özellikle sağlık konusunda gerçekten hiçbir markanın bize sunamadığını sunmaya devam ediyor. Peki arayüz tarafında bize ne sunuyor? Hadi gelin buna yakından bakalım. Şimdi şunları bir kenara bırakalım ve hemen arkadaşlar saatimizin arayüzüne dilerseniz yakından bakalım. Bu arada şunu söyleyeyim, gerçekten de bugüne kadar gördüğüm en parlak akıllı saatlerden bir tanesi kesinlikle ama kesinlikle Watch 4 Pro. Şimdi klasik olarak yukarıdan çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir kısa yollar var. Bu kısa yollara ulaşabiliyoruz. Bakın burada özel bir arayüz gelmiş. Süper pil ömrü denilen bir arkadaşlar süper uzun pil ömrü denilen bir özellik var. Bunu kullanmanızı eğer gün içinde dediğim gibi pil ihtiyacınız varsa size şiddetle öneriyorum. Süper bağlantı diye bir seçenek var. Zaten bunu biliyoruz. Huawei ekosisteminden biliyoruz. Uçak modu var. Boşalt var. Bu boşaltta eğer duştan çıktığınız zaman arkadaşlar saatinizin eğer içine su girdiyse ya da bir havuzdan çıktıysanız ve denizden çıktıysanız boşaltı kullanma imkanına sahipsiniz. Ama eğer denizde yüzerken, denizde ya da havuzda yüzerken arkadaşlar spor modunu açarsanız ve spor modunu bitirirseniz zaten boşaltı kendisi otomatik yapıyor. Buradan ayarlar var. Wi-Fi açıp kapatabiliyoruz. Sessiz olarak kullanabiliyoruz. Ekran açık var. Alarmı ayarlayabiliyoruz ve şurada arkadaşlar telefonun bul seçeneği var. Hemen buna basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda bu saat yani iPhone olmasına rağmen arkadaşlar direkt olarak buluyor. Yani bu konuda da kafanızda soru işareti kesinlikle ama kesinlikle olmasın arkadaşlar. iPhone'da çok rahat bir şekilde bunu çalıştırıyor. Buna ver rahatsız etmeyin modu var. Uyku modu var ve el fenerini direkt olarak buraya koymuşlar. Ben bunu el fenerini mesela direkt olarak şöyle yaptım. Bu yan düğme var arkadaşlar. Bu yan düğmede artık sadece bir işe yaramıyor. 3 farklı işe yarıyor. Burada dilerseniz check-up hizmetini kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz direkt olarak antrenmanlara girebiliyorsunuz. Ya da arkadaşlar el feneri olarak ben bunu ayarladım. Zaten biraz sonra göstereceğim. Bunları tek tek buradan ayarlamanız da mümkün. Aşağıdan çektiğiniz zaman da zaten burada arkadaşlar farklı farklı bildirimleri buradan görebiliyoruz. Bu bildirimleri okuma imkanına sahibiz. Bunu yan tarafa çektiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar widget tarzı yapmışlar. Bunlar da bence oldukça güzel olmuş. Bunları dediğim gibi Farklı farklı en azından raporlama konusunda kullanmanız mümkün. Yan tarafa doğru çektiğimizde ise yaptığımız sporları falan bize gösteriyor arkadaşlar. Bununla beraber tabii ki burada bu az önce anlattığım gibi toplu olarak bize arkadaşlar sağlığımızla ilgili bilgi veren bir rapor ekranı var. Burada tabii ki takvim var. Burada hızlı bir şekilde kullanabileceğimiz arkadaşlar farklı farklı spor modları var. Ve bununla beraber de cüzdan burada var ama cüzdan henüz Türkiye'de maalesef bankalar tarafından kullanılmıyor. Yani benim bildiğim kadarıyla bunlara kredi kartı falan açıkçası tanımlayamıyoruz. Bildiğim kadarıyla BTK ile ilgili bir durum. Bu durum umarım önümüzdeki dönemde ortadan kaldırılır ve biz de saatimizi post cihazlarına dokundurarak aynen yurt dışındaki gibi ödeme yapabiliriz. Buraya bastığımız zaman takdir edersiniz ki bakın şu arayüze bakar mısın abi? Bak. Yani şu arayüzün akıcılığına bakar mısınız arkadaşlar ya? Bak şu arayüzün akıcılığına bakar mısınız? Bak ben şu arayüzün akıcılığını bakın size şöyle göstermek istiyorum. Bakın şu arayüze bakar mısın abi? Şu akıcılığa bak. Şu akıcılığa bakar mısın abi? İnanın ben bugüne kadar hiçbir akıllı saatte böyle bir akıcılık görmedim. Ya tek kelimeyle muhteşem abi. Ya bakar mısın şuna ya? Bak abi şuna bak. Muhteşem. Ya bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bak yavaşlamaya bak, durmaya bak abi. Muhteşem ya. Tek kelimeyle kusursuz bir arayüz deneyim var. Bunu söyleyebilirim. Ya Huawei bu noktada bence işi artık böyle arşa çıkartmış durumda. Abi bakar mısın? Şu arayüzün akıcılığına bak ya. Muhteşem. Hakikaten muhteşem. Burada farklı farklı egzersiz modları var. İşte ben temel antrenmanı kullanıyorum. Bununla beraber fiziksel antrenman yapıyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Bununla beraber fonksiyonel antrenmanlar var. Bu özellikle sporcuları falan bunları çok seviyorlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Diğer antrenman seçenekleri de var. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Burada açık alan koşusu, kapalı alan koşusu arkadaşlar, yani hayatınızda duymadığınız burada hani şu akıllı saatte bu spor özellikleri var demek gerçekten de biraz böyle hani saçma olacak. Doğa yürüyüşü bile var arkadaşlar. Yani kayak var, snowboard var. Yani bunları bile ayırma imkanına sahipsiniz. 40 ayağı var ya. Bu ne abi? Triatlon var. Ve burada beraber arkadaşlar birçok burada özel arkadaşlar antrenmanları da burada bulabiliyorsunuz. Dilediğinizi buradan kullanma imkanına sahip. Abi bakar mısın şu arayüzün güzelliğine bakar mısınız ya? İnanılmaz, hakikaten inanılmaz. Tek kelimeyle kusursuz bir arayüz deneyimi bizlere sunuluyor. Saatin tabii ki birbirinden farklı arayüzleri var. Ben açıkçası bunu arkadaşlar tabii ki marketten indirdim. Çünkü ben yani bir anda burada işte kalp atış hızımı, kaç adım attığımı, kaç kalori yaktığımı görmeyi çok fazla istiyorum. Çünkü şu akıllı saat denilen bu şeyde böyle bir şey yok arkadaşlar, bakın yok. Ya bunda şunu göremiyorsunuz. Eğer görebilen varsa yazsın yorum olarak abi şu arayüzde bunların hepsini, senin şu söylediğin her şeyi anlık olarak görebiliyorsunuz deyin. Burada kalp atış hızımı ben net bir şekilde anlık olarak görebiliyorum ama bunda arkadaşlar bu alette bunu göremiyorum. Bundan dolayı saat arayüzleri tek kelimeyle muhteşem çalışıyor.
Bakın burada aşağı düğmesi var. Aşağı düğmesine bastığımız zaman burada aşağı düğmesinin bize neler sunduğunu söylüyorsunuz. Bakın ben burada el fenerini kullandım ama siz yok ben el feneri değil de buradan direkt olarak barometreyi çalıştırmak istiyorum derseniz onu çalıştırmaya başlayabilirsiniz. Buradan farklı farklı seçenekleri kendiniz ayarlayabilirsiniz. Peki uygulama arayüzü bize ne sunuyor? Hadi gelin biraz da buna yakından bakalım. Arkadaşlar burada her Huawei P60 Pro kendine özel. Baktığınız zaman beyaz renk, dünyada bunun bir eşi benzeri daha yok. Ben Huawei P60 Pro ile bu incelemeyi yapmayacağım. Bunu göstermeyeceğim çünkü bunu bana daha sonra çok fazla insan soruyor. Peki abi iPhone'da çalışıyor mu? iPhone'da çalışıyor. Abi iPhone'da çalışmıyor ki diyen çok fazla insan var. O yüzden iPhone 14 Pro Max'in hemen buradan geliyorum abi. Huawei sağlık uygulamasını açıyorum. Direkt olarak zaten ürün burada karşımıza çıkıyor. Çok basit, çok akışkan, çok rahat bir arkadaşlar arayüz. Ben hep söylüyorum yani şu Apple Watch'ta baktığınız zaman Apple Watch kullanabilmeniz için bakın burada sağlık uygulaması var, fitness uygulaması var, Watch uygulaması var. Yani 3 tane uygulama arkadaşlar kullanmak zorundasınız. Eğer Apple Watch Ultra kullanıyorsunuz ya da Apple Watch kullanıyorsunuz. Ama Huawei ne yapmış abi? Tek bir uygulamada her şeyi çok net, çok kolay bir şekilde bizlere sunabiliyor. Burada gün içinde yapmış olduğumuz egzersizleri bize söylüyor. Eğer Watch ile de eşleştirirseniz tansiyonumuzu bize söylüyor arkadaşlar. Deri sıcaklığımızı söylüyor. Baktığınız zaman bakın burada yeni gelen özelliklerden bir tanesi yine sağlık görünüm raporları arkadaşlar. Bu bizim bugün yapmış olduğumuz raporları bizlere sunuyor. Dilerseniz bu raporları doktorunuzla da paylaşma imkanına sahipsiniz. İşte bunlar hep yeni gelen çok özel özellikler arkadaşlar. Özellikle sağlık tarafına gerçekten de Huawei'in bambaşka bir noktada olduğunu söylemek lazım. Bununla beraber hemen buraya bastığımız zaman bakın egzersizler var. Eğer saat beni arkadaşlar takip etsin istiyorsanız bakın bunu zaten göstermeyi unuttum arkadaşlar arayüzde. Hemen bunu da gösterelim. Bakın şimdi bu saatte yine bence en önemli özelliklerden bir tanesi. Bu arada arkadaşlar ben şunu göstermeyi unuttum. Hemen paylaşalım. Şimdi bakın bu akıllı saatin bence yine en önemli özelliklerden bir tanesi Petal Search'ün burada arkadaşlar herhangi bir telefona ihtiyaç olmadan kullanılabilmesi. Eğer eSIM'iniz aktifse arkadaşlar bunu kullanabiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi bizim nerede olduğumuzu gösteriyor. Bakıyorum hemen şu anda. Evet mesela şu anda nerede olduğumuzu gösteriyor. Ama ben diyorum ki mesela ben abi buradan Zorlu Center'a gideceğim diyorum. Bana diyor ki abi yürüyecek misin yoksa bisikletle mi gideceksin diyor. Bisikletle gideceğim anasını satayım diyorum. Hemen bana bir rota oluşturdu. Burada rota oluşturdu. Başla dediğim zaman şu anda da gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın buradan direkt olarak gördüğünüz gibi
Zorlu Center konumu için yol tarifi alınıyor. Barbaros Bulvarı kavşağı üzerinden toplam 2,9 kilometre.
Dediğim gibi saatinizde eğer GPS üzerinden sizi takip etmesini istiyorsanız buradan arkadaşlar açık alanda koşu, kapalı alanda koşu falan filan yapma imkanına sahipsiniz. Buradan zaten saatlerimizi görüyoruz. Bakın saatimizi direkt olarak girdiğimiz zaman saatin burada kendi ayarlarını görebiliyoruz.
Pilinizi görebiliyorsun, yaptıklarımızı görebiliyoruz. Bakın saat kadranlarını görebiliyoruz. Bence bu çok ama çok önemli. Burada saat kadranlarına girdiğimiz zaman bakın burada yeni var, popüler var ve bununla beraber ücretsiz var. Ücretsiz saat kadranlarına girip ya da ücretleri de girip arkadaşlar dilediğinizi buradan seçip kullanma imkanına sahipsiniz.
200 metre sonra.
Burada arkadaşlar dilerseniz mesela bunu indirebilirsiniz. Hemen yükle dediğim zaman bakın hemen şuradan yüklesin ve kullanmaya başlayalım. Arkadaşlar bunu indirmeye devam ederken biz dilerseniz hemen saatimizin arayüzüne bakmaya devam edelim. Bakın burada EKG ile ilgili hem raporlara hem de burada ayarlara ulaşma imkanına sahibiz. Raporlarımıza ulaşabiliyoruz. Bu raporlarımızı dediğim gibi arkadaşlar indirip doktorumuza gönderme imkanına yine sahibiz. Bakın buradan bildirimler etkin. Hangi bildirimlerin size gelmesini istiyorsanız bunları ayarlama imkanına sahipsiniz. Bakın burada başka uygulamalardan eğer gelmesini istiyorsanız bunu buradan kapatma imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Bunu belirtelim. Telefonu bulma imkanına sahibiz ama akıllı saatimizde bakın bulma imkanına sahibiz. Burada cihaz bulmaya basıp arkadaşlar ses oynat dediğimiz zaman buradan saatimizin de şu anda çalmaya başladığını I'm here dediğini görebiliyoruz arkadaşlar buradan. Yani bu da bence güzel özelliklerden bir tanesi. Sadece telefonu değil, telefondan da saati bulma imkanına sahibiz. Burada damar sertliği ile ilgili tabii ki burada bilgiler bulunuyor. Açıkçası benim biraz damar sertliğiyle ilgili biraz hafiften böyle problemlerim var gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın hafif sert olarak ölçmüş iki tane. Ben zaten bunu biliyorum. Yani bana zaten kalp doktorum bunu çok daha önce söylemişti. Zaten bu sertlikten dolayı da açıkçası yüksek tansiyondan dolayı damarlarımın sertleştiğini zaten doktorum bana söylemişti. Ama Allah'tan çok sert değil. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yani buralarda da olabilirdi Allah korusun. Zaten şu an kullanıyorum. Bakın şu anda direkt olarak bunu yükledik ve şu anda bunu görüyorsunuz. Bu arada da yani şu çerçevelerin ne kadar ince olduğunun da herhalde net bir şekilde görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Bakarsanız arkadaşlar ekranın gerçekten de tek kemeli muhteşem göründüğünü söylemek lazım. Hem parlaklık tarafında hem de ekran kasa oranı tarafında Huawei işi kesinlikle başka bir boyuta getirmiş. Açıkçası baktığınız zaman mesela Huawei Watch Ultimate'in de ekranları aynı gibi fakat tabii ki yani bunun çerçevesi çok daha ince görünüyor. Bundan dolayı ekran kasa oranının çok daha iyi olduğunu Watch 4 Pro'da söyleyebiliriz. Ve ekran ya kesinlikle arkadaşlar muhteşem görünüyor ya. Bunu söyleyebilirim. Neyse biz konumuza dönelim. Hep beraber arkadaşlar buradan uygulama arayüzüne bakmaya devam edelim. eSIM yönetimini buradan arkadaşlar halledebiliyoruz. Baktığımız zaman burada arkadaşlar ülkemizde tabii ki eSIM desteği var ama Amerika'daki gibi mi çalışıyor? Maalesef yasal olarak Amerika'daki gibi çalışmıyor ama burada dediğim gibi eSIM özelliğinde Türkiye'de var mı? Yemin etsen başını ağrımaz ama dediğim gibi Amerika'daki gibi çalışmıyor. Bu Bluetooth devre dışı anımsatıcısı var. Mutlaka bunu kullanmanızı öneriyorum. Çünkü bu eğer saatinizi evde unutursanız ya da telefonunuzu evde unutursanız burada arkadaşlar saatinize bir uyarı gelmesi imkanı sağlanıyor. Bu da yine Apple Watch'larda asla olmayan saçma sapan özelliklerden bir tanesi. Mesela sizin kolunuzda Apple Watch Ultra olsun abi. Telefonu unutun, evden çıkın. Apple Watch Ultra size telefonu evde unutun demiyor. Belki inanmayacaksınız ama yemin ediyorum demiyor arkadaşlar. Benim Huawei Watch 4 Pro ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Tek kelimeyle muhteşem bir akıllı saatten bahsediyorum. Şu sıralar kendinize eSIM destekli bir akıllı saat almayı düşünüyorsanız ve mükemmel de görünen bir akıllı saat almayı düşünüyorsanız arkadaşlar, Huawei Watch 4 Pro'yu sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.